8 tekniğim var dedin. Peki bu tekniklerini aktarıyor musun, öğretiyor musun? Bunlarla ilgili atölye yapıyor musun? Ya da böyle bir düşüncen var mı?
Yani aslında şöyle bir şey var. Bütün sanat eğitimim boyunca ben ne yapılmayacağını öğrendim. Bütün işte o galeri, sanat galerileri ya da müzelerde çalıştığım dönem içerisinde yine ne yapılmayacağını öğrendim. Daha çok farklı bir sektörde, farklı bir alanda yine ne yapılmayacağını öğrendim. Ben ne yapılacağına değil de ne yapılmayacağına bakıyorum. Ben onu yapmayacağım diyorum. Bunu bu şekilde yapmayacağım. Yani benim aslında hedeflerimden biri sıfır noktası diye tanımladığım bir proje. Aslında bu proje şöyle bir proje. İşte içinde bir sanat merkezi düşünün. Bu sanat merkezi doğanın içinde. Sadece kendi enerjisini kendi enerjisine yetecek şekilde üretebilen, işte güneş panelleriyle güneşten enerjisini alıp elektriğe çeviren, işte kuyusuyla suyunu alan vesaire, kendi döngüsünü yaratan bir sanat merkezi düşünün. Ve bu sanat merkezinde workshoplar, seminerler, söyleşilerin olduğunu düşün ve bunların hepsi çevre, atık yönetimi, atıklar ve sanatla ilgili olsun istiyorum. Ve şöyle bir iddiam var, yani ayrıca burası da bir sanat okulu da olsun istiyorum. Çünkü ülkemizde ya da dünyada sanatın aslında usta çırak ilişkisi içerisinde öğretilmesi gerektiğine inanan biriyim. O yüzden de kesinlikle bunların hani okullarda olmayacağını, ama benim öyle bir okulum olmalı ki dünyada, diyelim ki Türkiye'de en iyi yönetmenin asistanı olacak.
Ben de.
4 yıl boyunca onunla birlikte sürünecek, onunla birlikte yaşayacak, onunla birlikte savaş verecek. Sonra derse ki yönetmen, evet bu olabilir derse, işte bunu yapabilecek bir sanat okulu haline de çevirmek. Ama bunları hani örnek verdim. İşte sıfır noktası dediğim hikaye bunu kapsayan bir hikaye. Ben de aynı şekilde şu an işte bir asistanım var, ikincisi geldi. Ama bunlar yani hayatımın geri kalanında olmasını istediğim kişiler, şu an için öyle. Ve onlar da öğrenciler yetiştirecek. Ve bu öğrenciler de dünyadaki sanatçılarla tanışıp onlarla birlikte iş yapabilecek böyle bir hikaye kurmak istiyorum. Ama tabii her şey sıfırdan başlıyor. Yani sıfır noktası ve sıfır atık çok önemli.
Evet. Sıfır noktası.
Hem mental açıdan da çok kıymet verdiğim şey. Yani sıfır noktası, başlangıç <laughs> çizgisinin olduğu nokta.
Çok güzel. Şahane. Ya umuyorum Bu hayalini gerçekleştirirsin.
Yani evet, 38 yaşındayım. İşte 100'e kadar çok zaman var. <laughs> Yani hani mutlaka olacaktır.
Kesinlikle.
Adım adım ilerliyorum ve her attığım adımdan çok keyif alıyorum. Yani geçenlerde asistanım diyor ki ya size diyor inanılmaz diyor bir bütçe vereceğiz diyor. İşte direkt sıfır noktasını yapacaksınız dese yapar mısın? Hayır, yani yapmam. Çünkü o süreçler içerisinde belki çalmadığım kapı kalmayacak, belki bir şekilde başka insanlarla tanışacağım, başka şeyler öğreneceğim.
Tabii.
Yani bütün o kıymetli değeri o paraya satamam.
Hikayesi olacak. Değil mi?
Yani o hikayede öğreneceğim yüzlerce şey var ve yolda öğrenmeden, ki hepimiz bu hayatta yolcuyuz, o yolu öğrenmeden direkt bana bir şey vermesinler.
Hı hı. Değil mi?
Yani işte bugün hani biriyle konuştuk, yarın başka biriyle konuşuyoruz.
Hı hı.
Ya bunun heyecanını kaçırmak istemiyorum. O yüzden de adım adım, böyle yavaş yavaş, sakin sakin, kararlı, kimi zaman sinsice olabilir, çok severim.
Tadında. Evet.
Hani ince ince, o işte yüzükteki zanaatkarın işlediği titizlikte işleyerek o sıfır noktasını yapmak isterim, o sanat okulunu yapmak isterim.
Hı hı.
Yani o yüzden olacak, yani inşallah olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Ne güzel.